Çabuk olun hadi. Doktor bey, durumu acil. Lütfen yardım edin.
Hemşire hanım, çocuğu ameliyathaneye götürüp her şeyi hazırlayın. Doktoru da gönderin.
Kızım, Tanrı'ya dua et. Ona güveniyorsun değil mi? Niv iyi olacak.
Duanı ettin mi bakalım? Rahatladın mı şimdi? Niv senin dikkatsizliğin yüzünden bu durumda.
Şorya?
Yenge lütfen. Bana onu savunma artık.
Ama oğlum, o misina boğazına nasıl dolandı? Ayrıca gece vakti kim uçurtma uçurur ki?
Amca koca şehir aptal dolu.
Şorya, Niv'in ne kadar yaramaz olduğunu biliyoruz. Misina ile oynarken kendine zarar vermiş olabilir.
Ona bakmak için orada olmalıydın. Ben olmasaydım Niv şimdi... Bu çocuğu evlat edindin ama onunla ilgilenecek zamanın bile yok. Sen eğlenmekle meşguldün. Çocuğu bir başına bıraktın. Bu nasıl bir iş böyle?
Şorya oğlum, Mehek'e kızma. Yaşananlardan hepimiz sorumluyuz. Niv ailemizin parçası.
Şorya, kendine hakim ol lütfen. Birbirimize destek olalım. Mehek'i neden azarlıyorsun? Baksana ne halde.
Merak etme kızım, Niv iyi olacak.
Çocuk hayatta kalırsa bizi ifşa eder. Rol yapalım derken hayatta kalmasına sebep olacağız.
Bunu yapmak zorundaydık. Niv çığlık atmış olsaydı Mehek onu hemen duyardı. Bu işi hafife alamazdık. Görevimizi kurtarmak için yaptım.
Ya gerçekten kurtulursa?
Biliyorum ama bu riski almaktan başka bir seçeneğimiz yoktu maalesef. Niv'den kurtulmanın başka bir yolunu düşünmem gerekecek artık. Bir çocuk. Bir çocuk görevimizi mahvedemeyecek.
Görevimiz.
Niv.
Doktor Bey, Niv nasıl?
Şorya.
Misina'nın yaptığı baskı ses tellerine zarar vermiş ve şoka girmiş. Şimdilik konuşamayacak.
Zamanla iyileşecek ve Niv sesini geri kazanacak. Konuşma terapisi işe yarayacaktır.
Doktor, Niv'i eve götürebilir miyiz peki?
Henüz olmaz maalesef. Niv'in özel tıbbi bakıma ihtiyacı var. Bu nedenle burada kalmalı.
Niv hastanelerden nefret eder. Uyandıktan sonra huzursuz olur. Ben ona iyi bakarım. Lütfen onu eve götürmeme izin verin. İyi bakarım, söz.
Madem öyle pekala. Ama ona bakması için eğitimli bir hemşire tutmanızı öneririm. Niv'in durumu gerçekten çok kritik. Yönetimle konuşup Niv için bir hemşire ayarlayacağım.
Buna hiç gerek yok. Ne yapılması gerektiğini biliyoruz. Zaten bir hemşirelik ajansıyla konuştum. Bir çocuk bakım uzmanı gönderecekler.
İyi de Shaurya, doktor beyin hemşire ayarlamasında ne sakınca var ki anlamadım.
Ne sakınca var söyleyeyim. Niv hakkında karar vermene izin vermek, hayatını riske atmaktan farksız. Niv'e en iyi tıbbi bakımı sağlamak zorundayız.
Pekala. Ama dikkat edin. Taburcu işlemlerine hemen şimdi başlayalım.
Birazdan uyanır. Sesini de kaybetti. Ama çok titizlenirsem dikkat çeker. Bir şeyler yapmam lazım.
Meg, Vicky ve Nihal'in nerede olduğunu bul hemen. Söyle eve gitsinler. Hatta sen de onlarla eve git en iyisi. Ben burada kalır, Niv'e göz kulak olurum.
Niv olmadan hiçbir yere gitmem Shaurya. Ben en iyisi Vicky'yi arayayım.
Onu buradan göndermem şart. Bu çocuğun bilinci yerine gelince Mehek'e gerçeği söylerse görevim başarısız olur.
Mehek, ben diyordum ki... Ah!
Şorya. Şorya, eline ne oldu? Hemen merhem bulayım. Sen bekle burada.
Ah!
Affedersiniz, kocam elini kesti. Yardıma ihtiyacım var. Pansuman için birini gönderin.
Tamam, hemen hemşire göndereceğim.
Teşekkür ederim.
Ben Süpermen falan değilim. Ben kötü bir adamım. Kötü bir adam. Ve sen bunu zaten biliyorsun. Eğer birine gerçekleri anlatırsan, tamam mı? Bunu hatırladın mı? Bu sefer onunla Mehek'in boğazını keserim. Sen hayatta kaldın. Ama annen o kadar şanslı olmayacak. Sus! Tek kelime etme.
Şorya. Hemşire hanım, elini kesmiş de. Siz pansumanı yapın. Niv'le ben ilgilenirim. Niv? Tanrım sen büyüksün. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm oğlum. Bir hata yaptım ben. İyi misin? Nasıl yaralandın? Söyle bana bebeğim, söyle.
Anne, o Süpermen değil. Kötü bir adam o. Bu adam kötü. Sana bir şey söylersem seni öldürecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.